Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size çok farklı bir tarifle geldik. Börek yapacağız, saçta börek yapacağız. Ben size isterseniz şu an hamur yoğuracağım. Unumu koydum. Bir buçuk yemek kaşığı da tuz koydum. Şimdi suyla birlikte hamurumu yoğuracağım. Siz ununuzu onu ona göre ayarlayın. Hani biz şu an için hani kaç kişi yiyecekse kişiye göre ayarlayabilirsiniz. Bugün size farklı börekler yapacağız. Şimdi ben hamurumu yoğurayım. Şimdi suyu yavaş yavaş yediriyorum ben hamuruma. Daha sonrasında hamurumu toparlayacağım. Suyu biraz böyle yavaş yavaş yedireyim. Bir de bu taraftan yedirelim suyumuzu. Evet hanımlar, birazcık hamurumu toparladım. Şimdi şunu belirtmek istiyorum. Burada elimize hamur yapışabilir. Bu çok normal çünkü şu anda daha tam olarak toparlayamadık. Çok yapışırsa elinizi birazcık ıslayabilirsiniz. Aşırı cıvık olursa biraz üstünden un ekleyebilirsiniz. Benim şu anda hamurum gayet kıvamda. Evet. Bakın şu anda yapışma, yani bunu yoğurdukça yapışması geçecek bunu. Bakın çok aşırı su verirseniz tabii ki çok yapışır. Birazcık üzerine şöyle un ekebilirsiniz. Evet hanımlar. Hamurum kıvama geldi. Bakın zaten kendini belli ediyor. İsterseniz toplayalım. Tekrar toplayalım. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Hamurumuz oldu. Şimdi ben size iç harcını göstermek istiyorum. Bal kabağı. Biz bal kabağından börek yapıyoruz. Çok güzel o. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi bu yazdan kalan bir bal kabağıydı. Bizim köyde kendi yetiştirdiğimiz bir bal kabağı. İstediğiniz ölçülerde yapabilirsiniz. Ben şimdi size dört tane soğan doğradım ben. Küçük küçük. Orta boy soğandır bu arkadaşlar.
dört tatlı kaşığı tuz. dört tatlı kaşığı karabiber koydum. Bol karabiberli oluyor. Bunun özelliği bu şekilde zaten. üç kaşık da pul biber koyuyorum. İnce toz biber de olur, pul biber de olur. Bu şekilde karıştırıyorum. Ve bunun tabii ki en önemli özelliği de zeytinyağı arkadaşlar. Bol bir şekilde zeytinyağımızı gezdiriyoruz. Bir ölçüsü yok. İsteğe bağlıdır. Ama yağını bol tutmanızı tavsiye ederim. Şimdi bu olmadı. Daha ben birazcık daha yağ koyacağım. Biraz karıştırayım. Evet arkadaşlar. Bakın iç harcına dikkatlice kabağımız oldu. Şimdi ben bu kabağın ölçüsünü de vermeyeyim. Ben beş dilim rendeledim arkadaşlar. beş dilim bal kabağı rendeledim. Zaten genelde bu şekilde satılıyor. Şu an zaten tam sezonu bal kabağının. beş dilim rende, rendeledim şu an. Biz sekiz kişiyiz. Ona göre kendinize göre alıp yapabilirsiniz. Bu şu anda harcımız tamamdır. Bu şekilde olacak. Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci harcımıza başladık. Pırasa arkadaşlar, beş tane pırasa doğradım buraya. İnce bir şekilde doğrayışını göstereyim. Evet. İnce beş tane pırasa doğradım. Şimdi malzemeleri veriyorum. bir su bardağı lor peyniri. bir su bardağı katıyoruz. iki kaşık, iki tatlı kaşığı pul biber ekliyorum. üç tatlı kaşığı tuzumu ekledim. Evet arkadaşlar, iki tane domatesi böyle ince ince doğradım. Onları da ekliyorum. Pırasada domates çok güzel oluyor. Gerçekten çok yakışıyor. Çok severim pırasa böreğini. Şimdi ben bunları bu şekilde karıştırıyorum. Bakın. Ve tabii ki Ege, yani zeytinyağımız. Evet arkadaşlar, göz kararı şöyle. Hatta bakın kaşığımla şöyle. Bu da beşinci kaşığımız. Şimdi harcımızı karıştıralım. İsterseniz arzuya göre daha fazla peynirli yapabilirsiniz. Daha fazla domatesli yapabilirsiniz. Ama olması gereken bizce budur. Evet, ikinci harcımızı da hazırladık. Şimdi artık böreklerimizin yapım aşamasına geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, hamurumuzu açıyoruz. Daha sonrasında Böreğimizin kapattığımız, yaptığımız şeklini ve pişirdiğimiz şeklini de gösteriyorum hemen size. Evet arkadaşlar, hamurumuzu bu şekilde açtık. Daha sonrasında kabaklarımızı da koyuyoruz. Evet, annem şu anda annem yapıyor. Evet, bükmemizi. Biz bükme diyoruz bu arada, saç böreği. Evet, kapatıyoruz bu şekilde. Daha sonra sacımızı alacağız şimdi onu.
Onun şarjı sekiz. Tamamdır şimdi.
Evet arkadaşlar, şu anda pırasa böreğimizi kapatıyoruz. Şimdi evet. Daha sonrasında sacımızı atıyoruz. Pırasa böreğimiz de bu şekilde oluyor.